Mesela önümüzdeki günler işte yılbaşı Müslümanın turnusol kağıdıdır. Rengini ortaya çıkaracak Müslüman. Hangi ahlakla ahlaklanmış? Allah'ın emrine göre Resulullah'a tabi olup Kur'an'ın hükmüyle mi kendi hayatını yönlendirmiş? Yoksa bu yozlaşmış ahlakın içerisinde kendisi de mi yoğrulmuş? Kimliğini kaybetmeye mi başlamış Müslüman? Yakında hep beraber göreceğiz ki görmeye başladık. Bugün televizyonları açıyoruz. Reklamların hepsi Noel, yılbaşı, efendim Noel babaydı, bilmem ne anaydı. Sanki Müslüman ülkesi değil, kendimizi garip hissetmeye başladık. Ya acaba biz Müslüman bir ülkede yaşamıyor muyuz? Biz mi yanlış anladık? Bize mi yanlış anlatıldı? Çarşıya sokağa çıkıyoruz. Dükkanlar her yer süslenmiş. Işıklandırmalar, suni karlar, kırmızılar, beyazlar ne? Zannedersin orası bir Hristiyanın dükkanı. Geç adam senden Müslüman görünüşte, sözde. Ben şimdi kendi nefsime diyorum, sonra da Müslüman cemaata sesleniyorum. Alan alır, almayan almaz. Kardeşim, domuz eti satılan yerden alışveriş yapar mısın? Müslümansan yapmazsın. İçki satılan yerden alışveriş yapar mısın? Müslümansan yapmazsın. Noel kutlayan yerden de alışveriş yapma kardeşim. Tepkini koy. Tarafını belli et. Kimlik dediğimiz şey bu işte, Müslüman kimliği. Baktın adam süslemiş dükkanı. Girme o dükkana. Tepki koy kardeşim. Zaten Müslüman toplum tepki koymuş olsaydı, toplum böyle istiyor demek ki. Tepki koymuş olsaydı Müslüman adam dükkanını yılbaşıyla süslemezdi. Yılbaşı ağacı koymazdı. Çiçekçiler getirip yılbaşı çiçeği satmazdı. Yılbaşı ağaçları, suni çamlar satmazdı. Müslüman beldesinde nasıl domuz eti satamıyorsa, o zaman Müslüman beldesinde bunları da satamaman gerekirdi. Demek ki Müslümanlar alıyor bunları. Müşterisi var. İşte Müslüman kimliğini kaybetmeye başlamış muhterem cemaat.